Merhaba arkadaşlar, bugün anlatacağımız konu bebeklerdeki yedinci aya ait gelişim basamakları hakkında olacak. altıncı aydan itibaren bebeklerimizin artık desteksiz oturabildiğini ve desteksiz oturabilmesi nedeniyle ek besinlere başlayacağımızı söylemiştik. Bu aydan itibaren de artık bebeğinizin desteksiz oturması daha kuvvetlenecek ve ek besin olaylarımız artacak. Ek besinlerle beraber gelen ekstra enerjiyi bebeğiniz kullanmak için yeni alanlar bulacak. Bu oturmada, kalkmada ve etraftaki cisimlere ilgisini artırmada ve onları keşfetmede kullanacak. Dolayısıyla eski zamanda bıraktığınız yerde bulduğunuz bebeğiniz artık bir gezgin olarak odalarınız içerisinde hareket edecek ve kendini potansiyel olarak atabileceği tehlikelerden dolayı sizin işinizi birazcık daha zorlaştıracak. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. altı ayda işler yoğundu tamam, ama yedinci ayla itibaren artık özellikle bebeğinizin mobilize olması nedeniyle, hareketli hale gelebilmesi nedeniyle işler birazcık daha yoğunlaşacak. Öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. Bu dönemde özellikle işlerin artık yoğun olması ve altı ay geçmesine rağmen işlerin bir türlü rahatlamaması, annenin babanın kendine ait zaman ayıramaması nedeniyle özellikle annenin lohusa depresyonuna girmesi ve canının sıkılması, moralinin bozulması beklenen bir durum. Daha öncesinde lohusa depresyonu hakkında ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Eğer onu izlememişseniz şuradan bir yerden ulaşabilirsiniz. Bildiğimiz gibi emzirme ile beraber artan hormonlar kontrasepsiyon, yani bir miktar doğum kontrol yöntemi olarak kullanılabiliyor. Fakat altıncı aydan itibaren özellikle ciddi miktarda artan bir risk var. Bu risk nedir peki? Kontrolsüz, plansız yeniden gebe kalma. Neden risk diyoruz? Çünkü bebeğinizi eğer ilk yirmi dört ay içerisinde yeteri kadar besleyemezseniz, yeteri kadar ilgi gösteremezseniz, bu yirmi dört ay içerisinde, yani iki yıl içerisinde kendiniz kaybettiğiniz mineralleri, vitaminleri ve moral durumunuzu yerine koyamazsanız diğer gebeliğe aslında bir, iki ya da üç sıfır geriden başlayacaksınız. Dolayısıyla bu istediğimiz bir durum değil. Şu durumda sizin bir doğum kontrol yöntemini tercih edip doktorunuza görüşmeniz gerekiyor. Her zaman neyi söylüyoruz? Her bebek kendine özgü davranışı sergiler. Dolayısıyla bebeğinizin gelişmişlik durumu, bebeğinizin emekleme dönemi, bebeğinizin ek besine geçiş yetenekleri, uyku düzenekleri, hazırlıklar, hastalıklar, diş çıkarma vesaire derken bebeğinize özgü kendi düzeninizi devam ediyorsunuz. Büyüme kısmında bebeğinizin persentil eğrilerine göre doktorunuzun çizdiği bir cetvel üzerindeki büyüme çizgilerinizi kontrol etmeniz lazım. Bunu sizin kontrol etmenize gerek yok. Takip olduğunuz çocuk doktoru ya da aile hekiminiz muhtemelen zaten takip ediyordur. Bununla ilgili anormal bir durum varsa bir üst merkeze yönlendirilmeniz konusunda ya da çözümün ne olduğunu konusunda doktorunuzdan bilgi almanızı önereceğim. Boy, kilo, baş çevresi ölçülürken özellikle dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Öncelikle bu ölçümlerin tamamı santim ve milimetre cinsinden olduğu için mümkünse aynı hemşire ya da aynı doktor tarafından bunların yapılması gerekiyor. Ve bebeklerin kilolarındaki her gramlık fark bebeklerdeki gelişimin, beslenmenin vesairenin bir anlamı olduğu için mümkünse aynı tartı üzerinden çocuklarınızın tartılması ve en önemlisi çocuklarınızın aynı kıyafetlerle tartılması gerekiyor. İdeal olan ne diyeceksiniz? Çocuğunuzun sadece temiz, kuru bir bezinin olması. Olmuyorsa üstüne bir tane de zıbın olabilir. Ama zıbın ve bez dışında, temiz bir bez dışında herhangi bir şey giyinmemeli. Yani bazen duyuyoruz bunu.
İşte çocuğumuz kabanı var, montu var, bilmem nesi var, ayakkabısı var. Onunla tartılmaya çalışılıyor. İşte üç yüz gram şundan düşeriz, iki yüz gram bundan düşeriz şeklinde bir kaba taslak hesap yapılıyor. Bu kaba taslak hesaplar bizim kafamızı karıştırıyor. Çünkü çocuklarda dehidratasyon dediğimiz sıvısız kalma, vücudun susuz kalması, besleneme durumunda çocuğunuzun ne kadar gram kilo kaybı olduğu bizim için önemli. Çünkü çocuk doktorları diğer tüm branşlardan farklı olarak çocuğunuzun gram gram durumunuza göre ilaçlarınızı düzenliyor, hastalığınıza karar veriyor ya da normal olduğunuza karar veriyor. Bu yüzden bu hayati bir durum. Gelişim kısmına geçtiğimiz zaman gene ikiye ayırdım. Birincisi vücut, ikincisi beyin gelişimi. Öncelikle vücut gelişimini anlatalım. Vücutta neler oluyor? Birincisi, cisimleri elden ele geçirme artıyor. İkincisi, bebeğiniz önden arkaya ve arkadan öne doğru dönüş yapabiliyor ve artık hareketli olmanın ilk basamaklarını gerçekleştirmiş oluyor. Bebeğinizde artık altıncı aydan itibaren desteksiz oturma davranışı başlıyor ve artık bebeğiniz beslenmeye başlıyor. Bebeğinizi bir zemin üzerinde kollarından ya da koltuk altından tutarak bir miktar ağırlığını kendiniz aldığınız zaman bebeğinizin zıplama hareketi yapmaya çalıştığını görürsünüz. Yani şu hareketi yapmaya çalışırlar. Bebeğinizin bacakları artık normalde taşıdığından daha fazla ağırlık taşır ve bebeğiniz yürümeye kendini adapte etmeye başlar. Bebekleriniz yedinci ay itibariyle artık emekleyerek hareket etmeye başlar. Dolayısıyla gezginlik başlıyor bu dönemde. Ve tabii ki sadece otuz santimlik bir mesafeyi gören bebeğiniz artık tüm oda içerisini net bir şekilde görür ve ayrıntıları gayet iyi seçebilir durumda. İkinci kısım beyin. Bebeğiniz her gün daha yeni bir şeyler öğreniyor ve öğrenme kapasitesi gün geçtikçe artıyor. Farkında oldukça bazı şeyleri üzerine koyarak gidiyor. Bebeğiniz artık duygularını size sesleriyle hitap etmeye, sesleriyle anlatmaya çalışıyor. Yani kızgınlık için farklı ses vardır, acıkma için farklı ses vardır, sevinme için farklı ses vardır. Bebekleriniz onunla konuştuğunu çok iyi anlar ve sesler çıkartarak cevap vermeye çalışır. Bakıcısını özellikle ve aile bireylerini tanır ve onlarla iletişime geçmek için onları harekete geçirmek anlamında gülümser. yedinci aydaki bebeklere biz yabani yedi diyoruz. Niye? Çünkü yabancıları tanır ve yabancılara ağlama şeklinde ya da kaçma ya da bakıcısına diyelim ki böyle gösterdiniz. Sonra bakıcısına kaçmaya çalışma şeklinde bir tepki gösterir. Bu bebeğinizin gene gelişmişliğinin iyi olduğunu gösterir bir göstergedir. Bebeğiniz bir ayna gördüğünde orada kendisini seyretmeyi ve aynada oynamayı sever. altıncı ayda başlamıştı ya, A, E, O şeklinde sesli harfler çıkartmaya başlar. A, E, O gibi. İsmiyle ona seslendiğiniz zaman size döner ve cevap vermeye çalışır. Babıldamak olarak isimlendirdiğimiz B, M, D şeklindeki harfleri çıkartmaya çalışır ve bebeğiniz artık iyi konuşamasa da birçok şeyi artık anlatabilir durumdadır. Hem ağzıyla, ağzı olmadı gözü oldu, ağzıyla yedinci ayda bebeğinizin bir gezgin olacağını söylemiştik ya, birçok şeyi keşfetmeye çalışacaktı. Bu dönemde de ağzıyla tadına bakarak ve elleriyle dokunarak cisimleri keşfetmeye çalışır. Bu dönemde ilk defa bebeğiniz basit emirleri tanıyacak hale gelecektir. Yani al, ver, Git, otur, bak gibi emirlerin bir kısmını anlayabilir. Madem öyle, bebeğinizde neyi görmeniz durumunda acilen doktora giderek ileri inceleme için talepte bulunabilirsiniz. Onu söyleyelim. Birincisi, etraftaki kontrastlı ya da parlak renkli cisimlere fark etmez ve onlara ulaşmaya çalışmazsa, özellikle karın sütü zamanı bu konu için oldukça iyi bir durumdur ve bebeğinizi bakış alanını daralttığınız anda buraya koyduğunuz herhangi bir renkli cisim onun için dikkat çekici bir şey değilse ve ona ulaşmaya çalışmıyorsa burada doktora tekrar giderek çocuğunuzun algılaması, görmesi ve diğer durumlar hakkında bilgi almanız gerekiyor. Bebeğinizin değişik hareketleri çıkartabileceğini söylemiştik ya, özellikle sevildiğinin farkına varmıyor ve sevgi hareketleri, sevgi sesleri çıkartmıyorsa, bebeğiniz etrafta olan sesleri, gürültüleri hissetmiyor gibi ve onlara herhangi bir tepki göstermiyorsa, cisimleri ağzına götüremiyor, A, E, O ve M, B, D şeklinde sesleri çıkartamıyor ve bebeğiniz bıraktığınız yerden önden arkaya ve arkadan öne doğru dönme hareketini yapamıyorsa, bebeğinizle oyun sırasında mutluluk hareketleri göstermiyor veya bebek mutsuz görünüyorsa, bir sıkıntısı varmış gibi, bir ağrısı varmış gibi, bir huzursuzluk oluşturucu durumu varmış gibi görünüyorsa, bebeğinizin kolunu ya da bacaklarını hareket ettirdiğinizde zorlanıyorsanız, yani kas katı bir durum varsa, bebeğinizin hareketlerinde bir engellenme, bir kısıtlanma olduğunu hissediyorsanız, başını kontrol edemiyorsa, yani çocuğunuzu destekli ya da desteksiz oturttuğunuz zaman kafasını kontrol edemiyorsa, yani kafası düşüyorsa sağa sola, öne arkaya gibi ve tabii ki kilo almıyorsa bu durumda doktorunuza giderek ayrıntılı inceleme için doktorunuzdan yardım istemeniz gerekiyor. Peki yedi aylık bir bebeğin ortalama bir günü nasıl geçer? Birincisi, bilmeniz gereken bu dönemdeki en önemli şey artık yeni yetenekleri olan bir bebeğiniz var. Bu yetenek ne peki? Hareket. Yani hareketli hayatın başlangıcı. Sizin için ekstra dikkat, ekstra özen gösterilmesi gereken bir durum. Daha önce de söylemiştik. Bıraktığınız yerde artık durmazlar ve etrafı, özellikle ilgisini çeken nesneleri keşfetmeye çalışırlar. Bu bebeğinizde ciddi bir yorgunluk oluşturacaktır ve yorgunlukta uyumaya neden olacaktır. Peki uyku ne işe yarıyor? Tabii ki büyümeye ve biraz da annenin babanın rahat etmesine. Uyku için akşam rutini yapmaya devam etmenizi önereceğim. Ve tabii ki gün içerisinde iki ya da üç ama üç çok önermiyoruz. iki kez şekerleme yaparak devam edebilirsiniz. Bu dönemde hareketli hayat başlıyor demiştik. Özellikle sürünme ve emeklemeyi öğrenme dönemi. Bebeğiniz ortalama altı ila on ay arasında sürüklenme ve emeklemeyi öğrenmesi gerekiyor. Sonrasında da artık yürümek için yavaş yavaş adım atması gerekecek. altı ila on ay arasında bebeğiniz tam bu yetenekleri geliştiremediyse sakin oluyorsunuz. Doktora gitmenize gerek yok. Fakat bebeğiniz hareket edemiyor ya da bebeğiniz hareket ederken acı çektiğini hissediyorsanız doktorunuza giderek ayrıntılı tetkik ettirmenizi, muayene ettirmenizi önereceğim. Bu videonun başından beri söylüyoruz. Hareket, hareket, hareket. Peki hareket ne oluşturuyor? Bebeklerde Hareketle beraber onun peşinden koşturma başlayacak ve onunla ilgilenme miktarınız artacak. Artı keyif aldığınız, hoşunuza giden hobilerinizden uzaksınız ve kafanızı dağıtacak herhangi bir aktivite yapamıyorsunuz. Tam zamanlı bebek bakıcılığı yapıyorsunuz. Bu sizde yorgunluk oluşturabilir. Peki sürpriz mi? Hayır. Zaten beklediğimiz bir durum. Peki ben bunu niye anlattım? Bu durumda aileler kısa yoldan kurtuluş yolları arıyorlar. Bu ne? üç T. T V, tablet, telefon. T V, tablet, telefon. E bunlarla kurtulamaz mıyız? Tabii ki kurtulabiliriz ama Amerikan Pediatri Akademisi bebeklerin ilk yirmi dört ay içerisinde kesinlikle bir ekranla tanışmaması gerektiğini öneriyor. Peki bebeğimizle zaman geçirmenin televizyon, tablet ya da telefondan farklı neyle geçirebiliriz ki bebeğimizde herhangi bir davranış eksikliği, gelişim basamaklarında gerileme ya da bebeğinizin sonrasında olumsuz davranış oluşturabilecek herhangi bir sorun oluşturmasın? Çok basit. Müzik dinletin, kitap okuma, masal anlatımı ve tabii ki birlikte oynanabilecek oyunlar bebeğinizin ciddi miktarda gelişimini devam ettirecek ve güzel zaman geçirmesini, hareket etmesini, yorulmasını ve daha rahat uyumasını sağlayacaktır. Besleme ve beslenme kısmına geçelim. Bebeğimizin ilk altı ayda sadece anne sütünü vermiştik. altıncı aydan sonra başlayacak ek gıdalarla beraber, yani katı gıdalarla beraber katı gıdaları denetmeye devam ediyoruz. Ama hala bebeğinizin ana besin kaynağı anne sütü varsa anne sütü, anne sütü yoksa mama. Mama da ama eskiden bir numara kullanıyorduk. altıncı aydan sonra artık numara iki mamaya geçiyoruz. Peki tavsiyemiz ne? B L V kullanmak. Yani bebek önderliğinde beslenme. B L V hakkında ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Şu yukarıdan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda o beslenmenin bir kısmı ile ilgili altıncı ayda da bilgiler var. Gene onları da toparlayın. Tekrar tekrar aynı şeyleri konuşmayalım. Uyku kısmına geçtiğimizde bu dönemlerde daha öncesinde ne demiştik? Bebeğimizin önce kolik sancıları başlamıştı. Sonrasında küme tipi beslenme başlamıştı. Sonrasında büyüme atakları geçirmişti ve dördüncü ay itibariyle uyku regresyonu sendromuna dönmüştü. Ve artık dördüncü aydan sonra da yavaş yavaş diş çıkartmaya başlamıştı ve uykuların bölünmesi için başka bir sebep. Artık altıncı aydan itibaren bebeğinize onu korumak amacıyla verdiğiniz immunoglobulin G dediğimiz immunoglobulin G yapısındaki bazı moleküller artık yok olmaya başlayacak ve bebeğiniz dışarıdan gelen enfeksiyonlara açık hale gelecektir. Bebeklerin diş çıkarmasıyla beraber uykular kaçacak, salyalar akacak, isilik vesaire durumlar özellikle boyun alt tarafından başlayarak çeneye doğru ya da alt tarafa doğru yayılacaktır. Peki bu durumla baş etmek için ne yapabiliriz? Özellikle diş kaşıma çubukları çok önemli. Özellikle bunları soğuk olarak denemeniz lazım ve temiz olduğundan emin olmanız lazım. İkincisi, bebeğiniz ısıracak bir şeyler arayacak. Bazen annesinin göğsü olacak, bazen emzik olacak. Annesinin göğsünü ısırmak yerine emziği verin ve emzikle daha fazla zaman geçirmesini sağlayın. Bazılarımız emziği soğutarak buzdolabında sonrasında bebeğe vermek isteyebilir. Bu da doğru bir davranış. Bebeğimizin diş çıkartma çabaları ve dişin neden olduğu ağrılar nedeniyle uykusu kaçacaktır. Bu dönemde ağrısını kesebilmek adına bebeğinize ağrı kesici verebilirsiniz. İlk altı ayda özellikle parasetamol dediğimiz Calpol, Tylol, Tamol gibi basit ilaçlar verirken artık altıncı aydan sonra ibuprofen dediğimiz Dolven, Pedifen tarzında ilaçlar vermeye başlayabiliriz. Özellikle anti-enflamatuar etkisi daha yüksek olduğu için az miktarda çocuğunuzun kilosuna göre doktorunuzun ayarladığı Dolven'den ya da Pedifen'den Az miktarda vermeniz çocuğunuzun daha rahat bir uyku geçirmesini sağlayacaktır. Ve tabii ki iş vardiyası. Bazen anne uyuyacak, baba bakacak, bazen baba uyuyacak, anne bakacak. Tabii orada özel durumlar vardır. Eviniz içerisindeki kendi durumlarınızdır. Ben ona karışmam ama eşit durumlarda çalışıyorsanız eşit miktarda işi devralmanız daha iyi olacaktır. Ve tabii bunlar yaptıktan sonra anne ya da baba veya her ikisi birden mümkünse uyuyorlar ve dinlenmeye çalışıyorlar. Çünkü tekrar mesainin kaçta başlayacağı belli olmaz. Bu dönemde bebeğiniz hem önden arkaya hem arkadan öne dönebiliyor demiştik ve bebeğiniz hareketleniyor demiştik. Bu dönemde uykuda özellikle Amerikan Pediatri Akademisi'nin güvenli uyku kriterleri açısından oluşturduğu bazı kriterler var. Bunlarla ilgili ayrıntılı video hazırlamıştım. Yukarıya bırakmaya çalışacağım. Bırakmadıysam da eski videolardan biridir. Onu mutlaka izleyin. Sağlık güvenlik kısmında da bu dönemin özellikle diş çıkarma ile ilgili dipnotunu bırakmak istiyorum. altıncı aydan itibaren bebeğiniz diş çıkarsın çıkarmasın, eğer katı besin, ek besin başlıyorsanız diş etleriniz yormayacak yumuşak bir fırçayla ve az miktarda macun kullanırsınız ya da kullanmazsınız. Şart değil ama fazla miktarda macun kullanmak yok. Mümkünse hiç kullanmayın ama diş fırçalamaya başlıyoruz. Geçen hafta yaptığımız ankette birçoğumuzun özellikle hafta içi günlerinde akşam dokuzdan sonra müsait olduğunu ve canlı yayınımızın bu saatlerde yapılması gerektiğini istediklerini gördüm. Ben de hafta içi pazartesi ya da salı günü gibi saat dokuz civarında canlı yayın yapma planım var. Öncesinde ufak bir deneme yayını yapacağım. Şu an için Instagram üzerinden yapacağım. Çünkü YouTube'dan henüz nasıl yapılacağını bilmiyorum. Eğer talep gelirse videoları haftada iki olacak şekilde devam ettirmeye çalışacağım. Ve özellikle de canlı yayınlarda cevaplayacağım sorular sizin bana gönderdiğiniz ama cevaplayamadığım özellikle YouTube üzerindeki yorumlar ve Instagram üzerindeki yorumlar hakkında olacak. Tahmini süre bir saat civarında olacak ve dokuz ila on arasında yapmaya çalışacağım. Aklınıza takılan bir şey olursa tabii önce sorularımızı bitirmeye çalışacağız. Sonrasında gene birebir görüşmeler ve kafadaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağız. Verdiğimiz bilgilere olabilecek en erken dönemde ulaşabilmek için YouTube, Instagram ve Twitter kanalımızdaki kayıt butonuna basarak oradaki zil kısmına tıklayın. Çünkü o zil kısmına tıklamazsanız attığımız videolar kısmında size bilgi gelmeyecektir. Dolayısıyla orada bilgi olmasına rağmen aynı sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Şimdilik böyle olsun. Kafanızda takılan bir şey olursa alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız ben de en kısa zamanda bunlara cevap vermeye çalışacağım ve elimden geldiği kadar videolara devam ettirmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.